Dün öğleden sonra Sandıklı'da Mehmet Ali Uyanık, beraberinde eşi Sibel Uyanık ile kapalı çarşıda yürürken, bir kahvenin önünde oturan İbrahim ve babası Adil ile tartışmaya başladı. Bu arada yanından uzaklaşan eşi, bir iş yerinin önünde beklemeye başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Uyanık, üzerinde taşıdığı tabancayla baba oğula ateş açtıktan sonra eşi Sibel Uyanık'ın yanına gitti. Sibel Uyanık, kocasının elinde tabancayla kendisine geldiğini görünce kapalı çarşıda bulunan bir iş yerine sığınmaya çalıştı. Ardından iş yerine giren Mehmet Ali Uyanık, dört çocuk annesi eşini tabancayla vurduktan sonra yaya olarak kaçtı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Sibel Uyanık'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı olduğu belirlenen baba oğul ise hastaneye kaldırıldı. İbrahim doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Adil'in tedavisinin devam ettiği öğrenildi.